Hiç düşünürdün mü, komşumuzdaki bir yıldız sistemi dediğin yerde Satürn boyutlarında bir gaz devi, yıldızının etrafında saklanıyor da biz onu göremiyor olabilir miyiz? Hayal gücünü zorluyor değil mi? Ama bu tam olarak gerçekleşmiş gibi görünüyor. İşte bu keşif, yakın yıldız komşumuz Alfa Kentavri sisteminde gerçekleştiği için aklımızı başımızdan alacak kadar heyecan verici ve gizem dolu. Düşünsene, ışığı bizim güneşimizden yaklaşık iki kat uzaklıktaki bir gezegen. Ancak bazen gözle görünmüyor çünkü yörüngesinin şaşırtıcı hareketleriyle yıldızının ışığı arasında kayboluyor. Bilim insanları Şubat ve Nisan iki bin yirmi beşte yapılan gözlemlerde neden ortadan kaybolduğunu açıklayıcı bir veri elde edemeyince bile hemen pes etmiyorlar. Aksine var olduğu düşünülen gezegenden hem görüldüğü hem de görülmediği verileri bir arada analiz ederek iz sürüyorlar. Bu analizler, gezegenin yörüngesinin kendi ekseni etrafındaki dönme biçiminden kaynaklanan görünmezlik haline dikkat çekiyor. Bu keşif süreci öyle bir gizem yaratıyor ki insanın aklı direkt bu ne olabilir sorusuna kayıyor. İşte bu bölümde seni bu soruya doğru bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Acaba Alfa Kentauri'nin etrafında dolanan bu gizemli gaz devi gerçekten var mı? Neden bazen görünmüyor? Ve bilim dünyası bu şaşırtıcı keşfi nasıl beganede okuyucuya aktaracak? Merlin gibi bir sihir değil ama biraz büyülü bir bilim öyküsüne hazır ol. Alfa Kentavri sistemi gökyüzüne çıplak gözle bakıldığında özellikle güney yarımküreden parlaklığıyla hemen fark edilen üçlü bir yıldız ailesidir. Bizden sadece dört tam onda otuz yedi ışık yılı uzakta olduğu için gökbilimciler açısından adeta bir laboratuvar gibi görülür. Yüzyıllardır mercekler, teleskoplar ve daha sonra gelişen uzay gözlemevleri sayesinde bu komşu sistemin sırları birer birer açığa çıkarılmaya çalışıldı. Ancak son yıllarda James Webb Uzay Teleskobu'nun inanılmaz hassas gözleriyle yapılan taramalar sayesinde bambaşka bir ufka geçildi. iki bin yirmi beş yılının ilk aylarında bilim insanları Alfa Kentavri A'nın çevresinde beklenmedik bir sinyal yakaladılar. Normalde yıldızın ışık eğrisinde çok küçük dalgalanmalar saptanır. Bu dalgalanmalar etrafında bir gezegen geçtiğinde oluşur. Buna geçiş yöntemi denir. Ancak bu defa alınan sinyaller düzensizdi. Şubat ayında belirgin şekilde gözlemlenen düşüş, Nisan ayında aynı konumda tekrar görülmedi. Bu durum araştırmacıları büyük bir bilmeceyle baş başa bıraktı. Gökbilimciler yalnızca geçiş yöntemine bağlı kalmadılar. Yıldızın ışığındaki hafif yalpalamaları da ölçmeye başladılar. Bu teknik tayf ölçüm yöntemi olarak bilinir ve yıldızın salınımlarından onun etrafında bir gezegen olup olmadığını anlamaya yarar. Alfa Kentavri A'nın ışığında Satürn büyüklüğünde bir cismin orada olabileceğine işaret eden ipuçları yakalandı. Bu süreçte kullanılan teleskoplar yalnızca James Webb değil.
Yeryüzünde Şili'nin Atakama çölündeki dev gözlemevleri de bu arayışa katkıda bulundu. Yerden alınan veriler Webb'in kızılötesi gözlemleriyle birleşince tablo biraz daha netleşti. Şubat ayında gelen sinyal gerçekten bir gezegenin yıldızın önünden geçişiyle uyumluydu. Ancak Nisan ayında bu geçişin görülmemesi o cismin yörüngesinin beklenenden daha karmaşık olduğunu düşündürdü. Aslında bu tür belirsizlikler gökbilimde çok yaygındır. Örneğin bin dokuz yüz doksanlarda ilk öte gezegen keşifleri yapıldığında da benzer şaşkınlıklar yaşanmıştı. O yüzden bilim insanları Alfa Kentavri çevresinde bir gaz devi olabileceği ihtimalini ciddiyetle tartışıyor ama aynı zamanda ihtiyat payını elden bırakmıyor. Her veri birkaç farklı yorumla açıklanabilir. Yine de şunu unutmamak gerekir. Alfa Kentavri bizim için yalnızca en yakın yıldız sistemi değil, aynı zamanda dünyaya en yakın yaşanabilir gezegen arayışının ilk durağı. Dolayısıyla bu bölgede yeni bir gaz devi keşfetmek, yalnızca komşu yıldızları daha iyi anlamamıza değil, gelecekte insanlık için gidilecek yolları düşünmemize de ışık tutuyor. Bilim insanları böyle bir sinyalle karşılaştığında akıllarına ilk gelen ihtimallerden biri pulsar adı verilen nötron yıldızlarıdır. Pulsarlar patlayan dev yıldızların geriye bıraktığı inanılmaz yoğun cisimlerdir ve düzenli radyo atımlarıyla kendilerini belli ederler. Ancak Alfa Kentavri A hala canlı, parlak bir yıldızdır. Yakınında bir süpernova patlaması yaşanmadığı için pulsar ihtimali hemen elenir. Bir başka ihtimal magnetar denen manyetik alanları olağanüstü güçlü nötron yıldızlarıdır. Magnetarlar bazen çevresine şiddetli ışık patlamaları yayar. Bu tür bir olgunun gözlemlenmesi yıldız ışığındaki düzensiz düşüşleri açıklayabilirdi. Fakat magnetarların izleri oldukça belirgindir ve Alfa Kentavri çevresinde bu tür bir şiddet gözlemlenmedi. Dolayısıyla bu seçenek de çok zayıf kalıyor. Beyaz cüce senaryosu da masaya yatırıldı. Beyaz cüceler, ömrünü tamamlamış güneş benzeri yıldızların küçülmüş kalıntılarıdır. Eğer Alfa Kentavri A'nın yanında görünmez bir beyaz cüce olsaydı, yıldızın ışığını farklı biçimde etkilemesi gerekirdi. Ancak ölçülen veriler bu modele de uymadı. Geriye daha dünyevi bir açıklama kalıyor. Bir öte gezegen, Satürn büyüklüğünde bir gaz devi düşünelim. Eğer bu dev gezegen yıldızının etrafında eğik bir yörüngede dönüyorsa, bazen yıldızın önünden geçip gölgelenme yaratabilir, bazen de bizim bakış açımızdan tamamen kaybolabilir. Bu, Şubat'ta görülen sinyal ile Nisan'daki yokluğu açıklıyor gibi görünüyor. Yörünge eğikliğinin yüksek olması durumunda geçişler düzensiz bir şekilde gözlenebilir. Peki ya daha egzotik ihtimaller?
Bazı araştırmacılar yıldızın çevresinde devasa halkalara sahip bir gezegen olabileceğini öne sürdü. Tıpkı Satürn'ün halkaları gibi ama çok daha büyük ölçekte. Böyle bir yapı ışık eğrisinde karmaşık iniş çıkışlara sebep olabilir. Eğer gerçekten böyle bir halka sistemi varsa, bu evrende şimdiye dek gördüğümüz en etkileyici manzaralardan biriyle karşı karşıya olabiliriz. Tabii işin spekülatif kısmı da yok değil. Ufukta hemen uzaylı medeniyetleriyle ilgili sorular beliriyor. Acaba bu düzensiz sinyaller teknolojik bir kaynaktan geliyor olabilir mi? Fakat bilim dünyasında bu tür iddialar her zaman en son değerlendirilen senaryodur. Çünkü olağanüstü iddialar olağanüstü kanıtlar gerektirir. Ve şimdilik elimizdeki veriler doğal açıklamaları fazlasıyla destekliyor. Yine de bu gizemli sinyalin çözümü için uzun vadeli gözlemler gerekiyor. Çünkü tek bir geçiş ya da tek bir kaybolma bütün resmi anlamak için yeterli değil. Araştırmacılar önümüzdeki yıllarda hem James Webb'in hem de dünyadaki yeni nesil teleskopların gözlerini tekrar Alfa Centauri'ye çevirecek. Her veri kırıntısı bu dev gaz devinin varlığını ya da yokluğunu biraz daha netleştirecek. Alfa Centauri A'nın çevresinde izlenen bu gizemli sinyal bize bilimin nasıl işlediğini bir kez daha hatırlatıyor. Şubat ayında görülen gölgelenme, Nisan ayında kaybolan işaret ve arada kalan belirsizlikler. Tüm bunlar bize evreni anlamanın düz bir yol olmadığını, inişli çıkışlı, sabır gerektiren bir macera olduğunu gösteriyor. En güçlü olasılık şu anda gerçekten de Satürn büyüklüğünde bir gaz devinin orada olması. Yörüngesinin eğikliği ve olası halkaları sinyalin düzensizliğini açıklamak için yeterli görünüyor. Bunun yanı sıra tayf ölçüm verilerindeki ipuçları da bu hipotezi destekliyor. Ancak bilimin doğası gereği kesin demek için çok daha fazla gözleme ihtiyaç var. Bu belirsizlik aynı zamanda hayal gücünü de körüklüyor. Alfa Centauri yalnızca en yakın yıldız sistemimiz değil, aynı zamanda insanlığın gelecekteki yolculuklarının ilk durağı olabilecek bir hedef. Eğer orada gerçekten büyük bir gaz devi varsa onun çevresinde küçük kayalık uydular da olabilir. Ve kim bilir, belki bu uyduların bazılarında yaşam için uygun koşullar bile bulunabilir. Elbette popüler kültürün en sevdiği senaryolardan biri olan uzaylı medeniyetleri ihtimaline de değinmeden geçmek zor. Düzensiz sinyallerin yapay kaynaklı olabileceği fikri, bilim insanlarının aklına ilk gelen seçenek değildir. Çünkü doğa çoğu zaman açıklamalar için yeterince karmaşık ve şaşırtıcıdır. Ancak bu ihtimalin varlığı bile insan zihninde merak ateşini diri tutar. Bugün geldiğimiz noktada bildiğimiz şey şu: Alfa Centauri'de bir gizem var. Bu gizem belki birkaç yıl içinde çözülecek, belki onlarca yıl boyunca sürecek bir araştırmanın kapısını aralayacak. Ama kesin olan şu ki bu yolculuk sadece bir gezegenin peşine düşmek değil, aynı zamanda bilimin kendi doğasını da yeniden keşfetmek demek.
Teleskopların sessiz gözleri uzak yıldızlardan gelen ışığın titremelerini kaydederken, biz burada dünyada ekranlarımızın karşısında büyük bir hikayenin izleyicileri oluyoruz. Bir gün bu hikayenin sonunu öğreneceğiz. Belki gerçekten dev bir gaz devinin keşfiyle sonuçlanacak. Belki de daha önce hiç düşünmediğimiz bambaşka bir olasılıkla yüzleşeceğiz.